Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through? Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you,
Herkesin görebileceği bir yere alalım sizleri. Öncelikle şehrimizin milli takımı Yalovaspor'umuzun kongresine hepiniz hoş geldiniz. Son yıllarda görmüş olduğumuz en çok katılımın olduğu kongre. Bu da Yalovaspor'un ne kadar değerli ve önemli olduğunu gösteriyor. Hepinizin ayaklarına sağlık. Açılış ve yoklama tamam. Divan başkanlığı seçimi için divan başkanı ve iki tane katip üye olacak. Divan başkanı önerisi ve divan başkanı.
Büyüklerden biri yapsın.
Zeki Baş. Tamam. İsimleri alalım.
Erdinç abi.
Erdinç Korkmaz, Zeki Baş.
Erdinç abi. Mustafa Şener.
Başka var mı? O zaman şöyle yapıyoruz.
Suat Aslan.
Belediye başkanımız da yapalım.
Bunları başkan adayı olarak onaylayacağız. Şey, oylayacağız. İki tane de katip üye.
Belediye başkanımız da yazalım. Mehmet Gülen belediye başkanı.
İki tane katip üye alalım.
Katip üyeyi de şöyle yapalım. Mehmet Mehmet Gülen ve
Bak.
Ya, yaz beni, yaz beni yaz.
Ama
Erdinç abi. Ondan sonra Mehmet Gülen.
Divan Başkanı da şöyle yapalım. Mehmet Gülen ve Hasan Koyuncu da katip üyeleri.
bir saniye, bir saniye. Divan Başkanı o zaman Erdinç Korkmaz'ı, Divan Başkanı Zeki Baş ve Suat Aslan'ı da katip üyelikler için oylayalım mı?
Mehmet Gülen'i başkan yapalım.
Şimdi bakın.
Oylama yap. Mehmet Gülen'i yapalım.
Kural, tüzük gereği bunu oylatman lazım tam. Bu şekilde kabul edenler kabul edilmiştir. Erdinç Korkmaz, Zeki Baş ve Suat Aslan'ı buraya davet ediyorum. Ve divanı onlara teslim ediyoruz. Kongremiz herkese hayırlı uğurlu olsun. Aa, şey nerede? He? Yok, ben sana verdim. Şey nerede? Suat abi nerede? Ha, Suat burada şey. Zeki abi. Gelmiyor, istemiyor. Zeki baş büyüğümüz gelmedi. Katip üyelik için. Kendimi katip üyelik için oylatıyorum. Ben kabul edenler kabul edilmiş. Evet. Açılış yoklama bitti abi. Şimdi divan başkanı seçimi de bitti. Saygı duruşu İstiklal Marşı'nı şey yapıyoruz.
Yalovaspor'a Yalovaspor Divan Başkanı olarak çok teşekkür ederim. Kongrenin birinci maddesi açılış ve yoklamayı yaptık. İkinci maddesi divan kurulu seçiminin yapılmasını yaptık. Üçüncü maddeye geldik. Saygı duruşu İstiklal Marşı'nın okunmasını.
Sizi okumaya davet ediyorum. Dikkat!
İstiklal Marşımız. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzer alsancak, sönmeden yurdumun üstüne tütenmez olacak o milletimin. Ancak çatma kurban olayım, şerefli ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir
O zaman ben faaliyet raporunu okuyorum. Yalova Spor Kulübü yirmi altı sıfır altı iki bin yirmi dört yirmi sıfır altı iki bin yirmi beş tarihleri arası faaliyet raporu. Biraz uzun, sabredin. yirmi beş sıfır altı iki bin yirmi dört tarihinde yapılan olağanüstü genel kurul toplantısı sonucunda göreve gelen yönetim kurulumuz ilk olarak mevcut tesislerimizi günün yaşam şartları uygun hale getirmek için uğra-, uğraş veren bizden evvelki yönetimin kurulunun verdiği çabaların yanında bizlerin de yapmış olduğu ilave ve bazı eksikliklerin tamamlanması sonucunda ekleme yaparak konaklama ve kullanım şartlarını daha rahat ve elverişli hale getirdik. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Yalova Süper Amatör Ligi'nde yer alıp yaptığı yirmi iki maçın tümünü kazanıp attığı doksan bir gol ve yetmiş altı gol, yetmiş altı gol averajı ile namağlup şampiyon olup Bal Ligi'ne yükselen Yalova Spor'umuza talip oldu.